Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda bakteriler alemini son ve hızlı bir şekilde tekrarlayacağız sizinle beraber. Hemen başlayalım. Şimdi bakteriler aleminde arkadaşlar öncelikle bütün bakterilerde dışarıda bir ne var? Hücre duvarı var. Hücre duvarının yapısı neden oluşuyor? Peptidoglikan yapıdan oluşuyor. Hatırlarsanız bu peptidoglikan yapının kalınlığı ve gram boyasını emip emmemesine bağlı olarak da bakteriler gram pozitif ya da gram negatif ayrılıyorlardı. Hücre duvarının hemen altında hücre zarı bulunuyor ki hücre zarı zaten bildiğin gibi bütün canlılarda çift katlı fosfolipid tabakadan oluşuyor. Hücre zarı neyi çevreliyor? Sitoplazmayı çevreliyor. Sitoplazmasında ne var bakterilerin? Tamamında, bütün bakterilerde sitoplazmada halkasal bir DNA bulunuyor. İçerisinde aynı zamanda bir RNA molekülü var. Bildiğin gibi tek iplikli RNA. Onun hemen arkasından da bütün hücre tiplerinde ortak yapı olan ribozom bulunuyor. Bunlar sitoplazmasının içerisinde bütün bakterilerde bulunan temel yapılar. Bunların dışında bakterilerde ne bulunuyor? Bütün bakterilerde depo polisakkarit olarak glikojen bulunuyor. Aynı mantarlarda ve hayvanlarda olduğu gibi. Onların da depo polisakkaritleri glikojen. O zaman sorularda neye dikkat ediyoruz? Glikojen depolayabilen bir canlı diyorsa eğer bize, bu canlı bakteri de olabilir, prokaryot yapılı da olabilir, ökaryot yapılı mantar ya da hayvan da olabilir. Ökaryot yapılıysa hücre duvarı taşıyabilir de taşımayabilir de. Prokaryotsa mutlaka hücre duvarı ne yapmak zorunda? Taşımak zorunda. Bunun dışında sevgili dostlar, bazı bakterilerde hücre duvarının üstünde kapsül adını verdiğimiz bir yapı var. Kapsül sadece ve sadece hastalık yapıcı yani patojen bakterilerde bulunuyor. Bakteriyi kötü ortam koşullarından koruyor. Onu bir tık daha dirençli hale getiriyor diyebiliriz kabaca. Bunun dışında yine bazı bakterilerde plazmit adını verdiğimiz halkasal DNA dışında küçük bir DNA parçası daha var. Bu plazmit ne işe yarıyor? Bu plazmit bakteriden bakteriye tek yönlü gen aktarımı olan konjugasyonda rol oynuyor. Konjugasyonla birlikte bakteriler biliyorsunuz daha dirençli hale geliyor. Çünkü onun üzerinde antibiyotik direnç genleri bulunuyor. Bunun dışında yine bazı bakterilerde şimdi mezozom çok kullanılmamakla beraber mezozom adını verdiğimiz oksijenli solunum enzimleri taşıyan hücre zarı kıvrımları var. Bu hücre zarı kıvrımlarında bulunan oksijenli solunum enzimleriyle aerob bakteriler ve fakültatif aeroblar ve fakültatif geçici anaeroblar hepsi birlikte mezozomlar aracılığıyla oksijenli solunum ne yapabiliyorlar? Yapabiliyorlar. Bu da yine bazı bakterilerde bulunan bir yapı.
Bunun dışında yine bazı bakterilerde klorofil pigmentleri bulunuyor. Bu aynı burada gördüğünüz gibi hücre zarına asılı halde bulunuyorlar kuyruk kısımlarından klorofil. Klorofil kimde var? Klorofilde fotosentez yapabilen bakterilerde var. Bildiğiniz gibi bakteriler içerisinde kemosentez yapabilen bakteriler de var. Ama kemosentez yapabilen bakterilerde klorofil bulunmuyor. Klorofil taşıyan bütün canlılar fotosentez yapar mı? Evet, klorofil taşıyan bütün canlılar fotosentez yapar. Peki klorofil taşıyan canlılar prokaryotta, ökaryotta olabilir mi? Evet, prokaryotta, ökaryotta olabilir. Ancak kloroplast taşıyorsa o canlı nedir? Ökaryottur. Klorofil taşıyorsa prokaryotta, ökaryotta olabilir. Lütfen soru köklerinde ya da önermelerde bu gibi çertlericilere dikkat etmeniz gerekiyor. Onlara dikkat edin. Yine bazı bakterilerde hücre zarından çıkıp uzanan kamçı yapısı bulunur. Kamçı sadece aktif hareket eden bakterilerde bulunur sevgili arkadaşlar. Bunun dışında yine bazı bakterilerde pilus adını verdiğimiz kısa uzantılar vardır. Bu kısa uzantılar bakterilerin hem bulundukları ortamdaki yüzeylere tutunmalarını hem de birbirlerine tutunmalarını sağlar. Pilus aracılığıyla bakteriler kendi aralarında sitoplazmik köprü oluştururlar ve işte konjugasyon sırasında bu sitoplazmik köprüden plazmiti geçirerek birbirlerine ne yapabilirler? Tek yönlü gen aktarımında bulunabilirler. Böylece sizinle beraber bakterileri hızlıca tekrarlamış olduk sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve dostlarınıza kanalımdan söz etmeyi unutmayın. Bakterilerden sonraki videomuz yine en çok karıştırılan konu olan hayvanlar aleminde omurgalılar şubesi olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.